Bugün 19 Mart 2019 Salı, Mars günündeyiz. Güne Aslan Burcu'nda boşlukta başlayan Ay sabah 4.41'de Başak Burcu'na geçecek. Başak Burcu'nda ilerleyecek Ay önümüzdeki iki gün büyük planlar yerine bizi küçük detaylara yönlendirebilir. Bitirilecek işler, yapılacak düzenlemeler, ayrıntılı hesaplarla meşgul olabiliriz. Ay ilk açısını sabah erken saatlerde Boğa Burcu'ndaki Uranüs'te yapacak. Güne hızlı ve huzursuz başlayabiliriz. İlginç ve farklı fikirler üretebilir, günlük işlere hızlı çözümler bulabiliriz. Karşılaşacağımız bazı kişiler veya beklemediğimiz ani durumlar heyecan yaratabilir. Öğle saatlerinden itibaren iş, kariyer ve maddi kazançlarımıza daha fazla odaklanabiliriz. Plan ve programlarımızı daha rahat uygularken önümüzdeki günlere ait işleri de düzenleyebiliriz. Sorumluluk duygumuzun artacağı bu saatlerde otorite figürleri ve aile büyükleriyle ilişkilerde destekleyici olabilir.
Siz de şimdi kanalımıza abone olun, yorumlar bölümüne sorularınızı yazın, sürprizlerimizden haberdar olun.